Ne demek doktor kabul etmiyormuş?
Kabul etmeme hakkı var avukat hanım.
Ya siz dalga mı geçiyorsunuz? Türkiye'nin şu anda bütün gözlerinin çevrildiği bir adamın doktorluk vaziyette olduğunu mu söylüyorsunuz?
Ben öyle bir şey söylemedim. Kendisi doktor kabul etmiyor dedim. Yemek yemiyorsa ağzına zorla lokma mı sokacağım canım?
Açlık grevinde mi?
Meseleyi siyasi boyuta taşıma avukat hanım. Ben bir Süleyman Çakır'ı bu hale getirdim. Herkese yaptığının bedelini ödetirler. Sorumlusu ben mi oldum?
Ne yaptılar adama?
Bakın bir şeyler yaptılar demedim. Laflarımı çarpıtma.
Sen benim müvekkilime nasıl işkence yaptırırsın ha?
Hı. Bu avukatların hep yaptıkları bu. Geliyorlar cezaevinde huzur, güven hiçbir şey bırakmıyorlar. Sen beni işkenceyle itham ediyorsun. Öyle bir şey yok.
Gözümle görmeden inanmam. Ben bu andan itibaren müvekkilimin yaşadığından da kuşku duyuyorum. Eğer bana göstermezseniz bütün Türkiye'yi ayağa kaldırırım Çakır'ı cezaevinde öldürdüler diye.
Görevi başındaki memuru tehdit ediyorsunuz.
Görevinizin başında olsanız ben sizi niye tehdit edeyim? Müvekkilimi görmek istiyorum. Cesedi dahi olsa görmeden şuradan şuraya çıkmam.
Ben zaten savcı beye haber verdim. Revire sevk ettiriyorum. Oğlum, sevk ettiniz mi Süleyman Bey'i revire? Bir saatte bir adamı götüremediniz revire yahu. İşler bildiğiniz gibi hızlı yürümüyor.
Ben de revire geleceğim.
Götüremem.
Eğer Çakır'ı gözlerimle görmezsem şu kapının önüne çıktığımız andan itibaren sizi hiç kimse göremez.
Aa, avukat mısın, mafya mısın? yirmi yılda senin yaşın kadar burada baba ağırladım. Hiçbirinden böyle muamele görmedim.
Yeter konuştun! Beni revire götürüyor musun, götürmüyor musun?
Bağırma be kadın. Tamam. Yürü gidiyoruz.